Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu video haftaya bakış serimizin ilk videosu. Haftaya bakış serimizin ana amacı geçen hafta piyasalarda ne oldu, önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor? Ana başlıklar halinde sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. İsterseniz lafı uzatmadan hemen top down analizle başlayalım. Arkadaşlar şu anda Nasdaq'in haftalık candle'larını görüyorsunuz. İsterseniz seviyelerimizi belirleyelim vakit kaybetmeden. İlk gördüğümüz fair value gap'imizi çiziyoruz. Fair value gap, B I S I, buy side imbalance, sell side inefficiency. Buna I C T kendisi B I S I de diyor. Yani terimlerle çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. F V G, B I S I hiç fark etmez. İkisi de aynı şey. Bunu çiziyoruz arkadaşlar, F V G'yi. Burada haftalıkta ben bir de breaker görüyorum. Size isterseniz onu da göstereyim. Çünkü bu breaker'ın, bullish breaker'ın faydasını ilerleyen haftalarda görebiliriz. Nasıl bir bullish breaker oluşuyor burada isterseniz şu şekil göstereyim size. Low, high, lower low, higher high. Gördüğünüz gibi burada bir bullish breaker var arkadaşlar. Bu bullish breaker'ı çizmekte fayda var. İlerleyen haftalarda bize faydası olabilir. Hemen buradan bullish breaker'ımı çiziyorum. Çok fazla kafa karıştırmaması açısından onu beyaza boyayacağım. İşte burada bullish breaker diyelim. Ondan sonra buradan da beyaza boyayalım. Şu an için böyle belirtelim. Burada da F V G diyelim. Ee, buraya işte weekly, yani haftalık weekly F V G diyebiliriz. En azından hangi time frame'den geldiğini bilmekte fayda var arkadaşlar. Şu an için haftalıkta başka bir şey görmüyorum. İsterseniz bir günlüğe geçebiliriz. Bir günlükteyiz arkadaşlar. Bir günlükte ilk gördüğüm fair value gap'i hemen çizebiliriz. Bu fair value gap işte burada oluşuyor. Bunu hemen burada template'larımızdan yapalım. Ve bu daily diyelim. Günlük çünkü. Daily F V G, fair value gap'imizi çizdik ve candle'ların nasıl orta noktasına, yani consequent encroachment diyor kendisi, I C T'nin orta noktası F V G'nin nasıl respect ettiğini görüyorsunuz. Ee, burada <coughs> pardon, bir de aslında daily imbalance'ımız var. Imbalance'da volume imbalance, gördüğünüz gibi iki tane ardışık candle'larda body'ler arasındaki mesafe. E, yani burada wick'leri göz önüne almıyoruz volume imbalance'da. Eğer burada hiç wick olmasaydı o zaman liquid, void, yani boşluk Void olacaktı. Boşluk olacaktı. Bu şu anda volume imbalance. Dediğim gibi çok terimlerle kafa karıştırmaya gerek yok ama volume imbalance'ları çizmekte fayda var arkadaşlar. Bu da bizim daily volume imbalance'ımız günlük, onu da belirtmekte fayda var. Bunu da çizdikten sonra burada bir tane de fair value gap'imiz var ama o fair value gap'i çizmek istemiyorum ben arkadaşlar. Sadece burada belirteceğim. Gördüğünüz gibi şöyle alt noktası. Bunu da çizdik. Buradan artık başka gösterecek bir şeyimiz olmadığı için arkadaşlar dört saatle inebiliriz. dört saatle indik. Bu daily fair value gap low'u çizmemdeki sebeplerden bir tanesi, bakın arkadaşlar nasıl wick nasıl respect ediyor daily fair value gap'e, alt noktasına dokunur dokunmaz geri çekiliyor. Sadece bunu göstermek için yaptım. Az sonra bir temizlik yapacağım zaten. Bunların hepsini göstermeyeceğim. Bize lazım olanları göstereceğim. Burada biraz büyütelim isterseniz. Burada hemen dört saatlikte oluşan fair value gap'imizi de çizelim. Bakın arkadaşlar, body dört saatlik body'lerin nasıl orta noktaya respect ettiğini görüyorsunuz. Bu da bizim dört saatlik fair value gap'imiz. Bunu da çizdikten sonra arkadaşlar bir saatle inebiliriz. Burada çünkü başka bir şey görmüyorum ben. Burada bir tane fair value gap var işte şu gördüğünüz arada. Yani o da aslında buradan çizelim. Çizmekte fayda var gördüklerimizi. Az sonra dediğim gibi bir temizlik yapacağız. Çünkü çok fazla olduğu zaman çok kafa karıştırabilir. Buradan bir saatle inebiliriz. Bir saatlikte bizim gözümüze çarpan hiç olmamış. İşte burada burada bir fair value gap var ama zaten buradaki fair value gap'imiz üstüne binmiş. Çok fazla göstermeye gerek yok. Hem bu fair value gap'i hem bu fair value gap'i. Ee, zaten doldurulmuş iki yönde de zaten bir validite, validitesi kalmıyor. Buradakinin var şu anda ama dört saatlik zaten onun üstüne bindiği için göstermeye gerek yok. Burada sadece işte şuradaki bir saatlik fair value gap'i gösterebiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi wick orta noktasını çok güzel respect ediyor. Bu bize faydalı olacaktır. Buna da bir saatlik F V G diyelim. Bu bir saatliği de çizdikten sonra arkadaşlar on beş dakikalığa inebiliriz. on beş dakikalıkta bakalım bize faydalı olacak bir şey var mı? Gördüğünüz gibi işte burada oluşan fair value gap'ler var. O da dört saatliğe denk geliyor yine. dört saatliğin alt tarafına yine burada bir oluşan fair value gap var. Bunlar diğer fair value gap'lerin üstüne bindiği için arkadaşlar çok kafa karıştırmaya gerek yok. Burada bir order block var. Bakın, order block tam burası. O da fair value gap'in üst noktasına denk geliyor. O yüzden onu da çizmeye gerek yok ama bilmenizde fayda var. Gördüğünüz bullish order block var burada. Tam buradan başlıyor. Tam fair value gap'in üst tarafında arkadaşlar. on beş dakikalıkta da mesela burayı da çizebiliriz. Burada bir fair value gap oluştu on beş dakikalıkta. Bunu çizelim isterseniz. F V G, işte buna da on beş dakika diyelim. on beş dakika. Bunu da çizdikten sonra artık biz bir dakikalığa inebiliriz arkadaşlar. bir dakikalıkta gördüğünüz gibi elimizdeki olay bu. Yani bunu biz bu seviyeleri arkadaşlar önümüzdeki haftalarda kullanacağız. Bu seviyeleri nasıl kullanabiliriz? İşte bir, bir pop yapmasını beklediğimiz anda buradan on beş dakikalık F V G'den geri dönebilir diye umabiliriz. Veya bir, bir sell side olursa işte, e, aşağıda oluşan fair value gap'lerden geri dönebilir diye umabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunlar arkadaşlar bilmemiz gereken top down analysis dediğimiz işte daily, daily fair value gap'lerimiz var. Daily volume imbalance'larımız var. dört saatlik, on beş dakikalıklarımız var. Bunlar arkadaşlar bize trade girişlerinde ve çıkışlarında çok fazla faydalı olacaktır. Bir şey daha size belirtmek istiyorum. Şimdi I C T'nin quad, quadrant yani quadrant teorisi var. Yani e, dört quarter dediği çeyrek. Çeyrek teorisi var. Bu seviyeler, F V G'ler, volume imbalance'lar olsun, bunların e, dört eşit parçaya bölüp oradaki seviyeleri de kullan, kullanıyor kendisi. Ona da quadrant diyor, teorisi diyor. İsterseniz onu da nasıl yaptığımı göstereyim. Ben, ben Gann Box kullanıyorum. İşte gördüğünüz Gann Box, bunu alıp buradan mesela bu bir, bir günlük fair value gap çok büyük. Şimdi bu kadar büyük bir fair value gap'in neresinden dönecek veya neresini, hangi seviyesini almakta fayda var. Onu isterseniz burada quadrant olarak göstereyim. Bunu kapatmam gerekiyor. Buradan Gann Box diyoruz. Üst seviyeden arkadaşlar böyle çektiğimiz zaman yirmi beş ve yetmiş beşlik seviyeleri görüyorsunuz. Ben bu seviyeleri de tutmakta faydalı olunabileceğini, bu faydalı seviyelerin faydalı olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hatta size örnek olarak yukarıda oluşan dört saatlik fair value gap'ten bir Gann box çizelim. Bakın, size orada kanıtlamak istiyorum bunun, bu seviyelerin ne kadar güzel seviyeler olduğunu. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu döndüğü yer. Gördüğünüz gibi dört saatlik fair value gap'in altına gelmemiş. Yani döndüğü yere bir bakın arkadaşlar. Quadrant yani çeyrek seviyelerden bir tanesi. Biraz büyüteyim isterseniz, bakın. Nereden dönüyor? Bakın, yetmiş beş seviyesi. Yani bu çeyrek seviyeleri arkadaşlar önemli seviyeler. Bunları I C T sıklıkla kullanıyor. Çok sık kullanıyor. Videolarına baktığınız zaman görebilirsiniz. Bunları belirtmekte de fayda var arkadaşlar. Ben bu seviyeler için bir screenshot yapıp community kısmına koyacağım. Ee, yani oradan eğer unuttuğunuz videoya da geri dönüp buradan da bakabilirsiniz. Oradan da screenshot'ını alıp bakabilirsiniz. Ama bu seviyeler arkadaşlar bizim bu hafta içi bizlere yardımcı olacak seviyeler. Higher time frame'deki seviyeler arkadaşlar. Çünkü Silver Bullet olsun, işte diğer modeller olsun, targetlar yani hedefler belirlenirken bu seviyeleri hedef olarak belirleyebilirsiniz. Çünkü yani burada likiditenin fazla olduğu bölgeler, yani e, stop loss'ları bu fair value gap'lerin üstüne koyabiliyorlar veya işte o seviyelerin altı, mesela orta noktaların altına koyanlar olabiliyor. Yani dediğim gibi likiditenin olduğu seviyeler arkadaşlar bunlar. Bu seviyeler sizlere önümüzdeki hafta ve haftalarda faydalı olacaktır arkadaşlar. Ee, isterseniz bir sonraki kısma geçelim. Top down analizimiz bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, top down analizimiz bittikten sonra isterseniz S P X Expected Move'a geçelim. S P X'in beklenen hareketi bu hafta için. Geçen hafta altmış dörttü bu arkadaşlar, bu hafta seksen beş. Bilmeyenler için arkadaşlar S P X, S P, S and P beş yüzün indeksi ve bazı platformlarda bütün ürünlerin anası diye geçen, e, piyasaya yön veren bir ürün arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı detaylı bir videom var. İsterseniz bunu izleyin. Yine sorularınız olursa bu sorulara cevap vermeye çalışayım. İsterseniz bunun için bir Thinkorswim platformuna geçelim. Thinkorswim platformu arkadaşlar kullandığımız başka bir platform. Ee, genellikle işte options e, oynayan insanların bolca kullandığı e, meşhur platformlardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar S P X Bugün bu haftaki expected move arkadaşlar, bakın on beş Mart Cuma günü. Bakın burası seksen iki nokta kırk yedi dolar. Bu hafta beklenilen hareketi, yani bu bir standart deviation. Bir standart deviation'ın olması yüzde altmış sekiz olasılık olarak bilinmekte arkadaşlar. Şimdi eğer ki biz grafik kısmında S P X'e geçtiğimiz zaman previous week close dediği geçen haftaki kapanış beş bin yüz yirmi üç nokta altmış dokuz. Buna expected move'u eklediğimiz zaman top, çıkarttığımız zaman bottom çıkıyor. O seksen iki nokta elliyi bunun üzerine eklediğimiz zaman bu çıkıyor. Ben bunun için bir Excel kullanıyorum. Yani çok basit bir formül kullandım. İşte kapanış, expected move eklediğimiz zaman bu, çıkarttığımız zaman bu bir standart deviation. Bunları da grafiğin üzerinde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Bu bize şunu anlatıyor. Bu haftaki seksen iki nokta elli dolarlık hareket. Geçen hafta ne bu arkadaşlar? Geçen hafta bu altmış dört dolar civarıydı. Onu nasıl biliyoruz? Geçen hafta ister işte notlarınız arasında kullanabilirsiniz. İsterseniz Thinkorswim'de Analyze kısmına girdiğinizde Think Back diye bir geriye dönüş diye bir e, geri düşünme aslında Think Back diye bir durum var. S P X'i yazıp geçen cumaya gittiğinizde arkadaşlar, bu cuma değil ondan önceki cumaya gittiğinizde bize bu hafta önündeki haftanın hareketlerini gösterecek ki altmış üç nokta elli diyor. Geçen hafta altmış üç nokta elli olan hareket bu hafta seksen iki nokta elli arkadaşlar. Ve ikisi de beş günlük trading day, yani trading day'lerde bir azalış veya artış yok. Şimdi arkadaşlar bunu gördükten sonra bunun nedeni ne olduğunu size açıklayacağım. Bunun neden, en büyük nedenlerinden bir tanesi bu haftaki ekonomi haberleri. Onun için de arkadaşlar buradan işte e, Market Watch kısmına gittiğinizde calendar var orada. Takvim. Bu takvime girdiğinizde salı günü C P I olduğunu görebilirsiniz. Bu C P I olduğu, işte burada C P I var, çarşamba P P I var, işte jobless claims, yani bu önümüzdeki hafta büyük ekonomi haberi var arkadaşlar, C P I. Bu e, non-farm payroll ve F O M C meetingleri gibi olan büyük bir haber. E, enflasyon değerlerinin açıklandığı bir ekonomi haberi ki bu meşhur boomerang e, metodumu şeyi e, modelimizi kullandığımız haberlerden bir tanesi. Aklınızda olsun arkadaşlar. Salı günü sabah New York saatiyle sekiz buçukta açıklanıyor bu. Boomerang'ı denemeyi unutmayın derim arkadaşlar size. Şimdi yirmi dolarlık expected move artışının en büyük nedenlerinden bir tanesi bu C P I'nin açıklanması arkadaşlar. Bakalım başka ne var?
Bize bu hafta etki edeceklerden. Ekonomik calendar'a baktık. C P I'nin salı günü olduğunu gördük. Earnings'e bakalım arkadaşlar. Eğer ki earnings'te marketi hareketlendirecek bir böyle ürünümüz var mı? Gördüğünüz gibi öyle çok büyük bir ürün görünmüyor arkadaşlar. Yani earnings'in çok fazla bir etkisi yok. Ee, bir tane daha şey söyleyebilirim. Triple Witching arkadaşlar. Bu bizim Triple Witching Perşembe günü. Yani bu ne demek? Triple Witching diyor. Ee, stock option'ların, stock indekslerin, future'larının ve stock index option kontratlarının aynı gün içerisinde expire olduğu, bittiği, yani gününün expire olduğu, bittiği gün e, e, Triple Witching günü deniyor. Bu ne zaman oluyor arkadaşlar? On the third Friday of March, yani üçüncü Cuma Mar Mart'ın, Haziran'ın ve Mart, Haziran, Eylül ve Aralık'ın üçüncü Cuma e, günü diyor. Olan diyor. Yani Cuma dediği aslında Perşembe gecesini Cuma'ya bağlayan. E, az sonra size göstereceğim zaten. E, Perşembe günü e, hem e, A M hem de P M expiration'ı var. İsterseniz onu da göstereyim. Şimdi trade kısmına gittiğinizde S P X'in arkadaşlar, burada A M dediği on beş Mart'ta dikkat ederseniz iki tane expiration günü var. Birisi weekly, haftalık option'ların expiration'ı, diğeri A M yani sabah. on beş Cuma sabahının expiration'ı. Bunlar arkadaşlar triple witching diye geçiyor. Bu triple witching'de bir hareketlenme olur. Çünkü baktığınız zaman arkadaşlar bu open interest dediği volume, yani open interest açık kontratların sayısı bu. Sadece S P X için. Bunların expire olduğu gün olduğu için alım satımların bol bol olduğu bir zaman bu. O yüzden çok büyük bir e, hareketlenme olacaktır. Bunun da hafif bir etkisi var expected move'da, çok fazla C P I kadar olmasa da ama ana nedeni C P I'nin olması arkadaşlar. Bunun haricinde isterseniz bir de e, C M E grubun e, Fed tool'u var. Yani Fed Watch Tool diyor buna. Bu bizim interest rate'imizin e, olasılığını gösteriyor. Yani interest rate'imizin işte yirmi Mart'ta interest rate'in e, değişip değişmeyeceğini, değişirse de ne kadar bir olasılığı olduğunu gösteriyor. Şu anki interest rate'imiz bu. Gördüğünüz gibi doksan altı, yüzde doksan altı değişme ihtimali çok zayıf görünüyor. Zaten piyasaların çok dikkatle baktığı bir olay bu arkadaşlar. Interest rate'in piyasaları inanılmaz derecede etkilediğini size söyleyebilirim. Şu an için bir Mart'ın yirmisinde bir değişiklik görünmüyor. bir Mayıs'taki toplantıya gittiğinizde bu yüzde doksan küsürlerden yetmiş beşlere düştüğünü görüyorsunuz. Yani beş ve beş yirmi beş Yani yirmi beş basis points interest rate'in azaltılma ihtimali yüzde yirmi üç şu anda. Yani bunu e, hala değişmeme ihtimali Mayıs'ta da görünmüyor. Eğer ki Haziran'a giderseniz, Haziran'da dikkat ederseniz bu oranlar baya baya bir değişiyor. Haziran'da bir şu an için yüzde elli yedilik bir beklenti var. Interest rate'in yirmi beş basis point düşeceğiyle alakalı. Bunlar da bu yani her hafta haftaya bakış videolarında bakacağımız e, şeylerden bir tanesi olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi ne dedik? E, expected move'umuza baktık. altmış dörtten seksen beşe çıktığını gördük. Bunun e, trading day aynı olmasına rağmen niye bu kadar yükseldiğine baktığımızda C P I olduğunu gördük Salı günü. Salı günü C P I New York saatiyle sekiz buçukta arkadaşlar. Boomerang'ımızı denemeyi unutmayın. Umarım istediğimiz gibi olur. Büyük bir earnings'imiz yok. O yüzden bir fazla bir etkisi yok. Triple Witching'in olduğunu söyledik. Perşembe gecesi, Cuma sabahı. Orada da sağlam bir volume olacaktır arkadaşlar. Interest rate'de bir değişiklik yok. Fazla bir şey beklemiyoruz. Size son olarak iki tane şeyden bahsedeceğim. Bunlar arkadaşlar advancing and declining. Şimdi tekrardan um, Thinkorswim'e geldiğimizde arkadaşlar Market Watch kısmı var. Market Watch kısmında Visualize var. Şimdi Visualize'da arkadaşlar öncelikle size Heatmap'i göstereceğim. Heatmap Nasdaq'te Nasdaq yüz ve S and P beş yüz yüz. Bunlar e, S and P beş yüz, beş yüzün yüz tane büyük firması. Bu da Nasdaq'in yüz firması. Bunlar bize e, bu hafta bu haftaki e, Nvidia'nın e, düşüşte olduğunu, yani Nvidia'nın, Microsoft'un düşüşte olduğunu, Apple ve Google'ın tekrar yükselişe geçtiğini, yani e, bir correlation olmadığını gösteriyor. Burada bir correlation yok arkadaşlar. Tech stock'ları aynı hareketi, yani aynı anda hareket etmemişler. Bir korelasyon göstermemişler. Nvidia ve Microsoft'tan, işte A V G O'dan, A M D'den, bu büyük firmalardan bu çıkan insanların paralarını Apple ve Google'a yatırdığını gösteriyor. Bu, bu correlation'ın olmaması bize bir soru işareti bırakacaktır arkadaşlar. Nvidia, eğer ki Nvidia'ya bakarsak arkadaşlar çok sağlam bir reversal oldu. Nvidia dediğimiz zaman bu reversal'a bakın arkadaşlar. Cuma günü dokuz yüz yetmiş dört seviyelerinden sekiz yüz altmış yedi seviyelerine, altmış beş seviyelerine kadar düştü. Şimdi bu Nvidia böyle düşerken bir son zamanlarda bayağı, yani çok güzel hareketler yapmayan, bayağı kötü durumda olan Apple'ın biraz hareketlendiğini, aynı şekilde Google'ın hareketlendiğini görüyorsunuz. Bunlar son zamanlarda çok güzel bir durumda olmayanlar. Ama Nvidia, daha sonra A M D, Bakın A M D'ye bakın arkadaşlar. Aynı şekilde çok diğer tech stock'lara göre daha iyi durumda olan A M D'den de bir dönüş olduğunu, hatta Meta'ya bakalım. Meta'nın da biraz döndüğünü görüyorsunuz. Yani um, Nvidia, A M D, Meta gibi son zamanların popüler stocklarından Google ve Apple'a hafiften bir para rotation'ı var arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Ve Nvidia'nın arkadaşlar, Nvidia'nın o cuma günkü dönüşünde implied volatility'nin ne kadar yükseldiğine bakmakta da fayda var. Bunu nasıl görüyoruz? Bakın arkadaşlar. Trade'e girdik. Nvidia'nın beş günlüğü gösteriyor. Ne yazık ki geçmiş. Cuma günü bu videoyu çeksek görebilirdik ama size şunu söyleyebilirim ki implied volatility'si inanılmaz derecede bir gündeki yükselişini görmenizde fayda vardı. Bir günlük yükseliş inanılmazdı. Aynı şekilde Nvidia'dan para çıkışı, A M D'den para çıkışı olduğunu ve Google ve Apple'a bunların aktarıldığını görüyoruz arkadaşlar. Eğer ki Market Watch kısmına girdiğinizde bunlar gördüğünüz şu büyüklükler, yani bu kutular ne kadar büyükse arkadaşlar market cap'e bakıyor. iki nokta bir trilyon, iki nokta on dokuz trilyonluk bir market cap'i var Nvidia'nın. Microsoft şu anda üç, üç trilyonla en fazla cap'i olan, market cap'i olan e, firma. Daha sonra işte Apple, Google ve Amazon geliyor. Meta geliyor arkadaşlar. Bunlar size eğer daha önce bunun hakkında bilginiz yoksa bunlar bu kutuların büyüklüğü market cap'in büyüklüğünü gösteriyor ve işte yeşil olursa o günü e, artı kapattığını veya işte ne kadar change yani işte eksi de kapattığını kırmızıda gösteriyor. Bu Nasdaq yüz için. S and P'nin yüz ilk en yüz firmasına baktığınızda bazı ortak şeyleri göreceksiniz zaten. E, Nasdaq tech firmalarının olduğu bir e, e, yapı. S and P beş yüz, S and P yüzde tek tech firmaların olduğu, daha sonra bankaların, e, enerji sektöründeki firmaların olduğu yerde isterseniz bakın Information Technology, I T teknolojisinin olduğu, Communication, Google, Consumer Discretionary, Discretionary dediği işte Amazon ve Tesla, Healthcare, yani S and P beş yüz sadece tech'ten oluşmuyor arkadaşlar. Tech, e, healthcare, e, işte industrial, bunların oluşturduğu bir yapı arkadaşlar. Şimdi heatmap böyleyken bu heatmap'e eğer ki index watch'a çevirdiğimiz zaman burada advancing and declining'i göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar cuma günü sağlam bir, yani cuma gününe baktığınızda bakın cuma günü Nasdaq'e bir bakalım.
Nasdaq Futures'a bakalım. Bir günlüğe bakalım arkadaşlar. Bakın nasıl bir keskin düşüş var. on sekiz bin dört yüz seviyelerinden dört yüz dolarlık bir düşüş var arkadaşlar. Bu düşüşe rağmen eğer ki Market Watch'a girip e, Advancing and Declining'e baktığımızda yüzde otuz beş ve altmış altı olduğunu görürüz. Dikkat ederseniz ortak bir korelasyon yok arkadaşlar. Burada eğer ne zaman bu doksanların üzerine çıktığını, doksanların doksan beşlerin üzerine çıktığını görürseniz Advancing'de ve Decline'de beraber hareket ettiğini görürsünüz. Şu anda bir kendi içerisinde bir rotasyon var. Onu söylemiştim zaten. Ee, bu Nasdaq için geçerli. S and P beş yüz içinde, S and P yüz, yüz içinde gördüğünüz gibi elli elli olduğunu görüyorsunuz. Bir korelasyon yok arkadaşlar. Bunlar bize soru işareti veriyor. Ee, Nvidia'da olan reversal, oradan aktarılan paralar, işte bu haftaki C P I açıklamaları gördüğünüz gibi expected move'u yirmi puan yükseltmiş arkadaşlar. Önümüzde hareketli bir hafta var. Buna sizi, e, bun, bu, e, verileri sunarak bunu söyleyebilirim. Ayrıca arkadaşlar, e, en son olarak da altın, e, bonds A olan bir para akışı ve V I X'in yükseldiğini de size bu grafiklerde gösterebilirim arkadaşlar. Altına bir bakalım isterseniz. Altının nasıl, e, yıllığı açtığımızda nasıl son zamanlarda hareketlendiğini, bu paranın altına doğru akışı bize bu defensif arkadaşlar para yönü, para yönünün altına gittiğini göstermesi bize, e, yani ilerisi için, şu anki durum için insanların paralarını altına aktardığı güvenli, safe duruma geçmek için aktardığını söyleyebiliriz. İsterseniz bir de Bonds'a bakalım. Bonds da aynı şekilde defensif bir, e, insanların para akışını sağladığı yer. Bonds gördüğünüz gibi pick up yapmış. Orada da bir hareketlenme var arkadaşlar. Şu anda all time high'dayız. Hem Nasdaq olsun hem S and P beş yüz, tech stocklar olsun all time high arkadaşlar. Bu böyle gitmez. Bu, bu tür işte altına olsun, bonds'a olsun hareketlenmeler, e, bu expected move'daki pick-up'lar, yükselmeler, e, bize Nvidia'daki reversal'lar, Nvidia'dan alınan paraların, A M D'deki paraların, e, işte kendi içerisinde tech stock içerisinde, e, rote, rotasyon yapması, bu tür şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her ne kadar top down analizimizi yapmış olsak da şu an olarak bir yön, e, bias olarak bilmiyoruz. Bir öngörümüz yok. E, haftanın açılışına bakacağız. E, I C T'nin de söylediği gibi pazartesileri uzak duruyoruz. Pazartesileri genelde işte karar vermeye çalışır. Ne kadar hangi yönde gideceğiyle alakalı choppy'dir. Gitgeller çok olur. Çok büyük hareketler göremezsiniz.
Ee, o yüzden pazartesi trade yapmaktan kaçının. Salı günü zaten C P I var. O bizi zaten yönünü <laughs> gösterecektir. Boomerang'ımızı oynamayı unutmayın. Ee, İnşallah arkadaşlar e, güzel bir hafta diliyorum size. Bol kazançlar diliyorum. Bu e, haftaya bakış videolarımız her hafta olacak. Ee, sizlere önümüzdeki haftayla alakalı, geçmiş haftalarla, geçmiş haftayla ilgili olsun bilgiler vereceğiz böyle. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu gösterdiklerimle alakalı sorularınız olursa lütfen çekinmeden sorun. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum bu hafta için. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.